Ben senin oğlum lan.
Tabii. Merhaba arkadaşlar, ben Mucit. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizle birlikte bir haftadır video çekmiyordum. Bugün tezgahın önünde basındayız. Şimdi diyorsun Mucit bugün ne yapacaksın? Bugün sizin için ne mi yapacağım? Yazın serinlemek için efsanevi bir şey buldum. Deep Web'de bir şey karşılaştım. Bu arada ben şöyle bir şey yaptım. Yani bunu bilmiyorum, bu burada kalabilir. İçmek isteyenler içebilir. Ama bugün yazın serinlemek istiyor musunuz? O zaman size serinlemek için ne oluyor lan?
Kalkan açmıştım.
Serinlemek için efsanevi bir canlı yayınıma hoş geldiniz. O zaman yazın serinletecek efsanevi içecek buldum. Şimdi sizle birlikte malzemeleri çıkartalım. Yazın güzel giden içecekleri arıyorum arkadaşlar.
Vursun bana, vursun bana.
Ne oluyor lan? Bunu da
Tamam ben öldüm.
İki tane ürünümüz var. Yazın için ideali bir şey.
Evet.
Çok lezzetli bir şey. Onun için malzeme, çok az malzeme, kola ve şeftali açtığımız var.
Altın verdi sana.
Bunlarla değişik bir lezzet yapacağız sizlerle.
Evet işte bunu ona koyacağım şimdi. Şu, şu bir tane altın mecha boy'a benzeyen bir tane stand var ya, onu alacağım.
Çok lezzetli bir şey. Ve yanında bardağımız burada. Bir de güzel bir sakız olacak.
Şimdi nereye koyacağım ben onu? Stand depolama. Aa, açamadım.
Sakızla efsanevi olacağını düşünüyorum. Kaşık alıyorum.
Kilitlenebilir stand. Burası.
Çok eğlenceli, çok değişik bir şey.
Kilit. Diyorum kale alanı bir kez tamamla diyor.
İlk önce iki adet sakızımı açıyorum.
Oo. Ben bu standı sevmedim ki ya.
Parayı verme amına koyayım ya.
Şöyle açıyorum.
Ama bu tek atmadı.
Şöyle görüyorsunuz, tezgah önünde yapıyorum. Bıçak.
Ben senin standını istiyorum.
Bilmiyorsun ama keskin bıçaklar değil de şu bıçak olursa gerçekten harika olur.
İki level kalmış arkadaşlar.
Sakızları ikiye böleceğiz.
on dört oldu. Tamam bakalım.
Sakızları ikiye böldük. Bir kısmında uzun kalacak.
Süreyi taşıyacak yani.
Sakızları açıyorum.
Çok lezzetli bir şey ha. Şimdi burada yapacağımız şey içeceklerimizi sakıza değer katacak. Ve bu ilk hangi içecekten başlayayım?
Direkt
Bence yemeklerin ana lezzeti bunlarla başlıyorum.
Yani tamam anası tamam ister bakın tamam.
Sakın el, elin koku alıştırmayın. Biraz sonra bunlarla karıştırıp sakızları ezeceğiz. Neyle ezeceğiz? Tokmakla mı ezeceğiz?
Sıkıldım çıktım.
Sonradan naneyi ekleyeceğim. Üzerine efsane olacak. Ice tea mi koyuyorum? Yazın için efsanevi bir şey yapıyorum ya.
Tamam tamam.
E, umarım beğenirsiniz.
Next sen.
Şu an kokusu gerçekten burnuma kadar geldi. Muhteşem koku.
Tamam geliyorum.
Tamam. Malzemeyi bıraktım. Şöyle karıştırmaya başlıyorum işte.
Tamam.
Bir yandan ne yapıyorum? Birden karıştırıyorum.
Evet kaybediyorum.
Birden sakızları eziyorum. Bak görüyor musun? Şöyle bir şey yapıyorum. Bunu işlemi yapıyorum.
Direkt arkadaşlar.
Neden böyle bir işlem yapıyorum? Anladık. Üzerine naneli sakız ekleyeceğim. Daha da havalı olacak. Bu sefer hamam içinde içeceğim ama. Bak sakız da burada görünecektir. Elinize kaçtıktan sonrasında bu böyle kalıyor.
Gel gel.
Şimdi bunu açıyorum. Tokmak var mı diye kontrol edeceğim.
Bir kere bir kere.
Biz o zaman naneli bir sakız katalım. Bu damla sakız herhalde. Bakayım.
Dur dur.
Evet. Bir tane yeterli. Çok fazla koymayacağım. Bir tane sakız koyduk ya. Bir tanesi yeterli. Açalım.
Ben bir öğreteceğim.
Şöyle.
Ama ağlama. Bak. Rakibi tuttun.
Bunu yine ikiye bölmeyeceğim.
Bak bırak bırak. Fırlatmam lazım öyle.
Bu sefer tokmakla hatta şey yapıyoruz.
Rakibi tuttun. Sonra rakibi ileri götürüyorsun.
Yani
Tamam mı? Game Pass'in yoksa adamı böyle salla ki seni tutamasın.
tokmak yok. Neyse biz yine aynı bir şekilde meyve bıçağı alıyoruz.
Tamam mı? İşte sallarken adamı yere koyuyorsun. Geri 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 götürüyorsun.
Yani bu işlemi yaparken dikkatli olun.
Sonra birden böyle yapıyorsun. Tamam mı?
Meyve bıçağı kullanmamış.
Böyle yapıyorsun.
Kendimiz
Fırlatmıyorsun bak. Bırakıyorsun.
şöyle bir
Bırakıyorsun. Tamam mı? Fırlatmayacaksın. Bırakacaksın.
parçalıyoruz. Ayırdıktan sonrasında avucumuza avucumuz diyor. Bunun sesini atıyorum. Dikkatli izleyin ha.
Bak.
Ne oluyor?
Bunu yaptıktan sonra bırakacaksın. Bırakıp böyle yapmayacaksın. İlk önce böyle yap, sonra böyle yap.
Şimdi karıştırıyorum.
Bak.
Sakızlar dibe olacak. Yani mesela bu sakız böyle olacak.
Şöyle bıraktım bak. Şöyle gördüğünde bırak, tamam mı?
Şu an alt tarafta sakızla kaldı. Şimdi bunu çözmemiz lazım. Kokusu muhteşem.
Bak yanlış yapıyorsun sen.
Üç kola koyduk, açtı koyduk ama bir malzeme koymadık. Yani bir malzeme.
Bırak.
Ben şimdi limon, limon koymayacağım.
Kanka.
Bir bakıyorum ne koyabiliriz?
Böyle değil. Sağa doğru çevireceğim ekranı.
Üzerine yok, bunu koymayacağım. Süt koymak istiyorum.
Bak yavaş yavaş yapıyorum.
Daha da büyük olsun. Daha lezzetli olsun istiyorum. Çok fazla değil. Oo, çok güzel bir şimdi tekrardan süt ekledik. Şimdi karıştırma vakti gelmiştir. Evet, karıştırma kası attık ama domates salçası eklemeyeceğim. Ben de bunu kasık kılıp sütle ve sakızla aynı şekilde karıştırıyorum. Bu sefer şey yapıyorum.
Biraz, biraz sinirlendim. Bırakayım. Ben gerizekalı gibi
Çok güzel bir şey oldu. Hadi gelin tadımına.
Gel buraya. Gel mi gel.
Bunu buraya koyuyorum.
Bırakacağım bak. Sağa çevirdiğinde bırakacaksın. Hızlı çevir ama.
Şöyle açalım.
Hızlı çevir. Onu bırakacağım bırakacağım.
Uzun pipetler kalmamış bize. Küçükken süt içtiğimiz pipetler var.
Sağa çevir. Sağa fırlatma bak. Sağa.
Alalım ve açalım şöyle.
O zaman mouse'um bozuldu.
Sakızı da yemek için ufak küçük bir çay kaşığı alıyorum.
Çok sinirli.
Gelin tadım kısmına çok merak ediyorum. Biz tabii ki bunu böyle bırakacak mıyız? Kesinlikle hayır.
Bak sana
Buzdolabında en az bir gün bekleyecek. Tam şuraya koyuyorum. Bir saatten sonrasında tadım kısmına geleceğiz. Çok merak ediyorum. Lezzetini su çok merak ediyorum. Hadi o zaman duruyorum. Yarım saat geçti, şimdi açıyorum. Öf, mis gibi oldu. Buz gibi. Değişik bir kokusu var. Evet, şimdi yapmış olduğumuz lezzetimizi koyuyorum.
Adam yakalanmamak için
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Evet.
Lan
Kokusu bir değişik kokuyor. Güzel kokuyor mu bilmiyorum ama şimdi deneyeceğiz şimdi sizlere. Pipetimi de batırdım.
orada bir tane ev var. Sen orada yaşayabilirsin.
Bakın tadına.
Burada da kullanamıyorum merak etme. Evet, kullanıyorum. O yüzden dışarı çık.
Tadı şeye benziyor.
Bak. Senin geriye değil, havaya
Şey gibi böyle.
Olmadı.
Dibinden sakızlar vardı. Pasalamıştık. Sakız almaktan zorlandı. Pipet. Tamam aldım.
Dur bekle dur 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 kafanı bir Ya salak. Sen beni fırlattın.
Arkadaşlar çok değişik bir şey yaptık ya. Çok değişik bir şey yaptık sanki. Hadi gelin. Yanlış tadım yaptık ama değişik bir tat. Süt. Keşke süt eklemeseydim ama bunu da böyle koyuyorum.
Oha! Ben fırlatmadım.
Şimdi çağırma vakti geldi. Hadi gidelim. Ne yapıyor?
Suyu tamir ediyorlar.
Gel bir sana güzel bir yaz için efsanevi bir şey yaptık.
Peki önce sen
Yo ben içtim zaten.
İçtin mi?
Ama fazlasını değil. Senin sevgini merak ediyorum. Bak sevgisini de şöyle bir şey yaptım. Sporcular şöyle koyayım. Siz bakın arkadaşlar.
Bakalım karıştırayım önce biraz.
Bakalım. Nasıl? <laughs> Nasıl olmuş?
Bayıldım.
Sakızla da koydum da sakızla gelsene be.
Değişik bir tat olmuş. Nereden buldun bu tarifi Mucit?
Web'ten.
Hı? Hmm, çok iyi lezzet.
Aynen. <laughs> Neyse ben videomu kapatıyorum.
Eline,
Kendinize bakın ama yeni saniye mahsus.
eline sağlık.